on sekiz yaşını dolduran herkes organlarını bağışlayabilir. Sağlık Bakanlığı'nın herhangi bir kuruluşu olabilir. Organ nakli yapan özel, üniversite veya devlet hastanelerine de organ bağış birimine başvurarak ben organlarımı bağışlamak istiyorum, bunun için ne yapmam gerekir diye başvurulduğu zaman bu merkezlere organ nakli koordinatörü arkadaşlar vardır. Bunlar size gerekli açıklamalarda bulunarak kartınızı doldurabilirler. Organ bağışını yaparken kişiler o kart doldururken kartlarda seçenekler vardır. Ben işte şu organlarımı bağışlamak istiyorum, bunu bağışlamak istemiyorum diye. Yani kişilerin hangi organını bağışlayacağı kişilerin kendi tasarrufundadır, kendi yetkisindedir. Örneğin ben tüm organlarımı bağışladım dedim. Ama bir başkası hayır ben sadece kalbimi bağışlıyorum diyebilir. Bir başkası hem kalbimi hem böbreğimi bağışlıyorum diyebilir. Bir başkası ben sadece kara-, karaciğerimi bağışlıyorum diyebilir. Yani bu kişinin kendisine kalmış bir haktır. Onlar hangisini isterse o şekilde bağış olur. Kişiler organlarını bağışladıktan sonra beyin ölümü geliştiği zaman o organlar o andaki koşullar içerisinde değerlendirilir. O andaki tıbbi durumu incelenir ve uygun organlar nakledilir. Yani benim şu hastalığım var, organlarımı bağışlayabilir miyim diye bir endişeye duymaya gerek yoktur. Herkes hangi hastalığı olursa olsun organlarını bağışlayabilir.